Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. İnşallah bugünkü konumuz Ramazan ayı ile alakalı sorular üzerine olacak. Ve sorumuz şu: oruç tutmamayı mubah kılan mazeretler var mıdır ve bunlar nelerdir? Ramazan ayında bizi oruç tutmamıza engel olan şeyler nelerdir? Ama bundan önce şu konuya değinmek gerekir. İslam dini ayeti kerimede buyurduğu gibi la yukellifullahu nefsen illa vüs'aha. Hiçbir zaman ilke olarak kişilerin, insanoğlunun gücünün, takatının üstünde bir sorumluluk veyahut da mükellefiyet kendisine yüklemez. Asla İslam dini insanların zora düşmesini, sıkıntı içerisinde günlerini, hayatlarını geçirmesini, yani kişinin hem beden hem de ruh sağlığını bozacak imkanları, e, olayları, ortamları oluşturmak istemez. Asıl İslam'ın istemiş olduğu barış, huzurdur. Bu da ruh ve beden e, huzuru da bunun içerisindedir. Buna bina, bundan dolayı İslam dini insanlar zor ve sıkıntılı anlara, anlarda olduklarında kolay, kolaylaştırıcı hükümler getirmiştir. Hatta hadis-i şerifte bize ifade edildiği gibi yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Ondan dolayı İslam dini kolaylık dini olduğunu söylüyoruz. O zaman kişi oruç tutamamayı mubah kılan durumları ele alalım. Estaizu billah ayet-i kerime üzerinden inşallah gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn eyyamen ma'dudat. Bu ayeti kerimenin bu ifadesi sizlere, geçmiş ümmetlere orucun farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Sırf Allah'ın azabından korkup ittika eden takva sahibi olan kullar olasınız diye. Tabii ki bu farz kılınan günlerin ne kadar olduğunu eyyâmen ma'dudat, belirli sayılı günler. Bunu da femen şehide minkümü şehre felyasum dediğimiz, kim Ramazan ayına e, ulaşır, o ayı müşahede ederse oruç tutsun diyerek bu belirli günlerin bu Ramazan ayı olduğunu biliyoruz. Ve Ramazan ayında da orucumuzu tutuyoruz. Şimdi normal sağlıklı ve sıhhatli bir insan bu aya geldiğinde, eriştiğinde bu ayı oruçlu geçirmesi kendisi üzerine bir farz. Ne zaman kendisine bu Ramazan'a eriştiğinde tutamamasına, tutmamasını mubah kılan mazeretler, özürler nelerdir? İşte femen kâne minkum meridan, sizden biriniz hasta olur. Ev ala seferin, veya sefere çıkmış ise, çıkacaksa fe'iddetun min eyyamin uhar. Bu kişi tutamamış olduğu o seferde veyahut da hastalıkta iken o oruçlarını daha sonraki sağlığa kavuştuğunda, sağlığına kavuştuğunda veyahut da seferden dönüp de ikamet ettiğinde tutması gerekli olduğunu bizlere Allah-u Teala Hazretleri söylüyor. Ve alellezine yutiqunehu fidyetun ta'amu miskin. Tamam, ileri derecede yaşlı olan kişi, oruç tutmaya takat gücü artık kalmamış olan kişinin beden ve ruh sağlığı tamamen, beden sağlığı diyelim, beden sağlığı bitmiş bir şekilde olan yaşlı kişi ne yapacak? Bu da aynı şekilde orucu tutmayacak. Bunun yerine ne yapacak? Orta halli günlük kendisinin ihtiyaçlarını giderecek derecedeki bulunan bir yiyeceği ne yapacak? Fidye olarak verecek. Günümüzde bu fidyenin yirmi yedi T L olarak belirlendiğini biliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımız açıklamıştır. Femen tatavva'a hayran fehuve hayrullah. Ama kim sefere çıktığında oruç tutmama ruhsatı var, mazereti var kendisine. Ama oruç tutarsa bu nedir? Bu kendisi için daha hayırlıdır diyor Allah-u Teala Hazretleri. Fehuve hayrullah ve en tasumu hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Şimdi İslam alimleri ayet ve hadisler ışığında Ramazan ayında ki kişinin oruç tutmamasına mazeret teşkil edecek konuları şu şekilde sıralamışlardır. Birincisi yolculuk, seferilik. İkincisi hastalık. Üçüncüsü ileri derecede açlık ve susuzluk. Bunu açıklayacağız ne olduğunu. Veya gebe ve emzikli olan bir hanımefendi.
Veyahut da zor ve meşakkatli işlerde çalışmak, ama yine bunu da açıklayacağız. Hepsini açıklayacağımız gibi. Bu gibi e, mazereti bulunan kişiler İslam kendilerine yessiru kuralınca ne vermiştir? Oruç tutmama ruhsatını vermiştir. Ama buna rağmen yine oruç tutarsa bu oruç tutması kendisi için daha hayırlı olduğunu söylemektedir. Bu nedir? Bir ruhsattır. O ruhsatı kullanır. Eğer ölüme götürecek durumlar olursa o takdirde kesinlikle bu ruhsatı kullanması gerekli olduğunu Allahu Teala Hazretleri ayet-i kerimesinde, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifleriyle bizlere buyurmaktadır. Bizim için sağlık önemli. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas as-sıhhatu vel ferah. İnsanların kendisinde aldanmış olduğu iki tane büyük bir nimet vardır ki bunlardan birisi sağlık, diğeri ise boş vakit. Bizim de bugün işte sağlık üzerine de ne yapacağız? Konuşacağız. Yolculuk. Birincisini yolculuk olarak diye başlayalım. Kişi sefer mesafesi miktarınca, yani günümüzde doksan kilometre mesafe miktarınca doksan kilometreyi aşacak derecede bir yolculuk yapma niyetinde olan kişi geceden niyetlenmez. Çünkü yolculuğa çıkacağını biliyor ve bu şekilde ne yapar? Yolculuğuna çıkar ve yolculukta kendi yolculuk sebebiyle kendisine oruç tutmama ruhsatı verilmiştir. Ama kişi oldu da yolcu yola çıkacağını bildiği halde geceden niyetlendi. Yola gündüz olduğu yola çıktı sefere. Bu kişi bozmaması gerekir, tamamlaması gerekir. Ama tamamlamadığı zaman da bu kişi ancak sadece kaza, güne gün tutacaktır. Çünkü neden? Kendisine seferilik bir mazeret, ruhsat tanımıştır. Onu ne yapar? Kullanır. İki, hastalık. Az önceki hadis-i şerifte de söylediğimiz gibi iki tane nimetten aldan, insanların aldanmış olduğu nimetlerden birisi hastalık. Kişi hastalığının artmasından veya hastalığının uzamasından endişe ediyor ise bu hastalık kendisine nedir? Orucu tutmamasına bir mazeret teşkil eder. Bu kişi iyileştikten sonra tutamadığı oruçları güne gün olarak kaza eder. Tabii ki burada şöyle bir durum var. Kişi eğer ki doktor kendisine ama Müslüman, e, dinini bilen, dininin e, Emirlerini ve yasaklarına dikkat eden hazik uzman bir doktor ve Müslüman bir doktor. Kişiye senin oruç tutman senin için sakıncalı dediğinde bu da hasta hükmünde değerlendirilir ve bu kişi de ne yapar? İyileşince doktorun onayı gerçekleştikten sonra bir güne gün olarak ne yapar? Bunları kaza eder. Üçüncüsü yaşlılık. Kişi oruç tutamayacak kadar yaşlı ise bu kişi içinde de ayeti kerimede de söylediğimiz gibi ve alellezine yutiqûnehu takat güç yetiremeyenler bunlar fefidyetun min siyamin fe, fe, mi, yani fefidyetün bunlar güne gün olarak min eyyamin uhar fefidyetün min eyyamin uhar güne gün olarak ne yapacak? Fidye verecektir dedik. Yine iyileşme umudu olmayan hastalar da ne yapacak? Neticesinde fidye verecek. Dördüncüsü, mazeretlerden dördüncüsü ileri derecede açlık ve susuzluk. Kişi artık hem ruhen hem de bedenen aç ve susuz kalmış bir durumda ise eğer ki orucunu bozmaz, yemez içmezse, bu takdirde ölümle burun buruna gelecekse bu kişi orucunu bozması gereklidir. Çünkü İslam dini sağlığa önem vermektedir. Bu kişi orucunu bozmaz ise kendisini tehlikeye atmıştır. Ve la tulqu ve la tulqu ve la tulqu ayet aklıma gelmiyor. Kendinizi ma- mealen söyleyeyim. Kendinizi tehlikeye atmayın ifadesiyle bu kişi ne yapar? Orucunu bozar. Sırf beden ve ruh sağlığını bozacağından hatta ölüme götüreceğinden dolayı açlık ve susuzluk da ileri derecede beden ve ruh sağlığını bozacak derecedeki bir açlık ve susuzluk orucu kişinin bozmasına nedir? Mazeret olduğunu söyleriz. Kişi daha sonradan güne gün ne yapar? Kaza eder bunu diyoruz. Zor ve meşakkatli işlerde çalışmak da orucu tutmamayı mubah kılan mazeretlerden birisidir. Mesela nasıl? Aslında şurayı söyleyelim. İnsan ibadetlerini normal bir şekilde yapmasını engelleyecek zor ve ağır işlerde çalışmaması ve çalıştırılmaması gerekir. Ama kişisel ve toplumsal zorunluluk, zorunluluklar E, bunların da yapılması gerekli olduğu, bu işlerin de gerçekleştirilmesi gerekli olduğundan dolayı eğer kişi bu şekilde insanın beden ve ruh sağlığını bozacak derecedeki bir meşakkatli ve zor işlerde çalışıyor ve eğer ki oruç tuttuğunda ölümle sonuçlanacaksa neticesi, ruh ve beden sağlığını bozacaksa bu kişi oruç tutmaz. Yani kendisine ruhsat verilmiştir. Başka bir tatil günlerinde veyahut da çalışmadığı günlerde veya izini varsa izinini Ramazan günlerinde kullanmak ile ne yapacaktır? Ee, orucunu ya bu şekilde izinlerini bu günlere getirerek değerlendirecek veya işte bu ruhsatı kullanarak daha sonradan kaza et, etme şartı ile ne yapacak? Orucunu tutmayacak. Ve sonuncusu da kişi gebe veyahut da emzikli bir çocuğu var. Eğer oruç tuttuğu takdirde kendisine veyahut da çocuğuna zarar vermesi muhtemelse bu hanımefendi oruç tutmama mazereti, ruhsatı vardır diyoruz. Hatta tutmayabilir, bu ruhsattır ama eğer bu hanımefendi zarar görecekse veyahut da çocuk zarar görmesi yüksek ihtimalse bu takdirde oruç tutmayabilir değil, oruç tutmama ruhsatını kullanır ve daha sonraki günlerde böyle bir e, tamamen şartlar oluştuğu zamanda ne yapar? Kazasını eder. Evet. Fidyenin miktarı ne kadar olacağını söyledik. Fidye fıtır miktarıncadır. Fıtır sadakası vermiş olduğumuz miktarcadır. Bunu da Diyanet İşleri Başkanlığımız bugün en asgari olarak yirmi yedi T L, T L olarak belirtmiştir. Tabii ki normalde bu en asgarisidir. Kişi kendi günlük itidalli bir şekilde orta halli e, yemiş olduğu ve e, içmiş olduğu yiyece- yiyeceğini giderebilecek miktardaki, vücudunu besinini alacak miktardaki bir e, parayı ne yapacaktır? Fidye olarak verecektir. Eğer kişi fidyeyi verdi, daha sonradan Hastalıklıydı, iyileşti. Herkese Allah sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Bu kişinin vermiş olduğu o fidye onun için normal bir sadakadır, nafile sadakadır. Bu ne yapacaktır? Tekrardan tutmamış olduğu oruçları kaza edecektir. Fidyelerini vermiş olsa bile. Çünkü neden? Asla ve asla orucun yerine fidye bir bedeldir ama ta ki o hastalık veyahut da engel, zaruret oluştuğu müddetçe. Eğer onlar kalkarsa, o zaruretler veyahut da o engeller kalkarsa artık asıl geri döner. Bedel ne olur? Yok hükmünde kabul edilir. Bu da اِذَا زَالَ الْمَانِعُ عَادَ الْمَمْنُوعُ külli kaidesince mani, engel ortadan kalkınca yasaklanmış olan şey de geri döner ve bu kişi ne yapacaktır? Tekrardan oruç güne gün olarak kaza edeceğini söyleyelim. Allah Ramazan-ı Şerif'in rahmetinden, bereketinden, cehennem azabından beraatini alan kullarından olmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sağlıklı ve sıhhatli olma, kalma niyetiyle El Fatiha.